Bir sonraki kelimemiz ablehnen. Ablehnen reddetmek, geri çevirmek anlamına gelir. Güzel bir kelimedir. Öğrenmekte fayda var. Ablehnen cümlede kullanımı demiş. Er hat mein Angebot, ihm zu helfen, abgelehnt. Hat burada yine Perfekt kullanılmış. O, er, ona yardım etme teklifimi, mein Angebot, teklif, ne teklifi? Ihm, ona, zu helfen, yardım etme teklifimi reddetti. Abgelehnt. Burada düzenli fiil olduğunu görüyoruz. Çünkü T kullanılmış. N değil sonda. Perfekt halinde. Örnek cümle 2. Sie hat die Einladung zur Party abgelehnt. Yine Perfekt. Parti davetini reddetti. Sie, o, hat, abgelehnt yaptı. Reddetti. Neyi? Die Einladung. Davet demek. Neyin daveti? Zur Party. Partiye daveti. Üçüncü örnekte wir können yine modal ablehnen. Wir können ablehnen. Reddedebiliriz diyor. Ama bir de burada nicht kullanmış. Reddedemeyiz. Neyi? Das Projekt, yani projeyi reddedemeyiz. Burada bakın akuzatif. Neyi reddedemeyiz? Akuzatif olarak çevrilmiş ve burada da das Projekt, das olarak kalmış akuzatifte. Ablehnen fiil olduğu için kişilere göre, zamirlere göre çekimini yine burada göstermiş ve sonuna T almış Perfekt'te. Çünkü bu düzenli bir fiil. Bu yüzden ezberlemesi daha kolay. Präteritum'da kökü değişmemiş, düzenli olduğu için. Daha fazla kelime için almancasor.com'a uğramayı unutmayın arkadaşlar. İyi çalışmalar.